Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin yakışıklı oyuncusu Barış Arduç ve güzel oyuncu Elçin Sangun'un harika fotoğraflarını sizler için videomu daha düzenledim. Umarım hayranlar memnun kalır. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası ailesi gittikçe büyümeye devam ediyor. Buradan magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.